Tower oynuyoruz. Bu oyunu bilmeyenler e, Roblox'a...
Nerede?
Oo Satoru Gojo buraya gel. E, bu oyunu bilmeyenler şey yapabilir.
Buraya mı geçti? Yok.
Roblox'a e, şey yazabilir.
Aa, aa orada orada. O bana ne sövüyordur ha şu an. Acaba sövüyor mu? Ayaz öldü.
Aa, öldüm.
Diğeri de öldü. Yapacak bir şey yok kardeşim. Oyunun gerçekleri bunlar. <laughs> Çok küçük ya yemin ederim.
E, bu oyunu bilmeyenler Roblox'u varsa e, şey yapabilir.
Burada gelen
Bu oyunun grubuna katılıp, oha lan bunlar yeşil eldiven nasıl almış?
para falan var.
Oyunun grubuna katılıp buradan gelip bu mavi eldiveni alabilirsiniz.
Ya.
Mesela şöyle bir dakika göstereyim.
Ben bile bilmiyorum.
Şöyle şöyle koydum mu oturtuyor, bir dakika göstereyim.
Hayır.
Bak şöyle koydum mu oturtuyor. Arkadaşlar şimdi size bir tane gizli yer göstereceğim. Bak birincisi burada arkadaşlar. Ee, birincisi buranın arkası. Burası.
Hayır.
Koydum mu oturtur.
Çok güzel.
Düştüm. Evet.
Öldü galiba. Evet.
Arkadaşlar bugün e, troll yapmaya çalışıyorum.
Oy güzel. Saldırı planı mı? Oy saldırı planı da buldum arkadaşlar.
Yani belki troll yaparım.
Bak. Kardeşim ayıp değil mi ya? Şunu bir basayım. Bu önemli.
Belki troll yaparım. Büyük ihtimalle oyunu...
Saldırı planını da kullanacağım bu arada da.
Aa, oy meslektaşım, meslektaşım.
Birader Trenden çıkmış.
Meslektaşım gel buraya, meslektaşım. Meslektaş.
Ay.
Meslektaş şuraya gir. Meslektaş şuraya gir.
O ne ya?
Tamam git git o tarafa git. Neyse. Ee, bu, bir gidemiyorum.
Haydi. Bu adam bozdu planı.
Arkadaşlar şu anlık Robux'um yok ama e, almayı düşünüyorum. Satoru kocanım var ya.
Şu.
Arkadaşlar Gojo Satoru'yu bilen şey yapsın. Yani yorumlara Gojo yazsın.
Şuraya mı geldi acaba ya?
Bir Allah belanı.
Atamadım herhalde.
Biraz kasıyor niyeyse bilmiyorum.
Fena da gitmiyormuş gibi.
A, a, e, düştüm.
Şu setini halletmem lazım.
Evet. Ee, şöyle gidelim.
Arkadaşlar böyle olmaz ya.
Git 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 git.
Nasıl yapacağız? Bir.
Ha neyse. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Oo iyi vurdum ha.
Birinci gizli yer burası. İkinci vurmaz mısın?
Bu arada.
İkinci gizli yer burası.
İyi.
Şöyle bak buradan giriliyor. Şöyle.
Ha iyiymiş, iyiymiş.
Böyle giderseniz bu yeşil eldiveni böyle buradan alabilirsiniz.
Şu elemanın ne yaptığını anlamadım. Oldu.
Yani bak bu beyazın biraz önünden alabilirsiniz.
Allah gördüler.
Bazı e, şey varsa, gizli yer varsa yorumlarda e, belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Bu saldırı planını harcamayacağım. Ağrı kesici. Abi şu iksirci adam benim olayımı bozdu ya.
Büyük ihtimalle bu seri gibi bir şey olacak ama. <laughs> Aa vurdum vallahi vurdum.
Ne o? İksirci mi? Saldırı planı olmuyorum şimdilik.
Uh.
Şöyle bir sallayalım.
İnşallah oradan bana troll yapmazlar. Kardeşim koydum mu oturturum bak.
Buraya oynamayayım. Ya kırıyorum ya.
Koydum mu oturturum. Vuramadım.
Ya gel buradan ya.
Şapella koydum. Allah. Şap, şapel şapella.
Ne demek önünde engel var? Saçmalıyorsun.
Kardeşim şapella koydum var ya. Sen harbi şu Allah belanı versin ya.
Bomba
Neyse.
bana mı sıkıyor ha? Canım biraz az.
Mesnevi'den ders aldım.
Hı,
Hop hop hop.
hiç hoş değil.
Beyler ben o, o, o şeyi yapamıyorum arkadaşlar.
Stun'ı var. Stun'ı
Size bayağı bu e, Roblox'ta falan oyun oynayacağız. Şimdi koydum oturturum bak.
Aha geliyor. Saldırı stun'ına dönüşmem lazım. Oğlum iki tane stun oldu adamın.
Yapma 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 yapma.
Hadi bakalım, ben saldırı stun'ı nasıl yapacağız şimdi kardeş? Benimki daha dayanıklı arkadaşlar.
Şapella koydum var ya.
Ben stun'ın süresi bitmesini mi beklesem, ne yapsam?
Maşallah. İnşallah. Aa, aa. Ee, düşürdüler aşağı beni ya şerefsizler.
Allah bana sıkıyor. Bana sıkma, bana sıkma. Arkadaki onlardan mı ya? Değil.
Allah.
Onlardan mı lan?
Neyse gidelim. Arkadaşlar ben şeyime odaklanacağım.
Kardeşim böyle olmaz. Bu kadar kalabalık olmaz kardeşim.
Oskoboski kim?
Üzerime mi geldi?
Adamlar niye daha hızlı benden? Hadi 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 ya. Bak kardeşim koydum mu oturturum.
Kaçtım ya.
Dedim ben size.
Allah kaçtım.
Sen de yürü lan. Dırt dırt adam.
Ha bozdu stun'ı.
Of gene vurdum mu ko koydum, koydum adama.
Ben de bozayım. Bir dakika sonra bir daha saldırırız buna.
Allah'ım düşüyorum.
Gördüm bir tanesini.
İnşallah troll yapmazlar bana.
Nereye kayboldu?
Yapsalar Allah belanı versin.
Az önce görüyordum ya.
Düştüm. Düştüm.
Red Zone.
Şimdi e, sesim geliyordur belki.
Aa bak. Aa, aa, aferin nasıl rushlıyor oraya. Kesin baygını mahvederim ben sizi. Bir baygında beş tane.
Hop hop karşım görüyor musun?
Burada biri var.
Karşım çok iyi yapıyorum ya. Baba bu işi yapıyor bro.
Bu ne?
Baba sistem.
Hayır ya, çalamadım.
Roblox Allah senin belanı. Şapella koyarım sana.
Baygın.
Ama çok iyi lan. Bu oyunu çok seviyorum bu arada.
Çok iyi çektim onu.
Gelmiyor. Aa, Almanya Almanyalı lan bu.
Bir baygında direkt stun atıp oynayacağım. İki, ikisinde bir oynamak hiç mantıklı gelmiyor.
Oskoboski'si. <laughs> Oskoboski nerede? Oha burada.
Ne yapıyor?
Am, of çok iyi koydum.
Oo adam geride bile.
Adam nubun üstüne çıktı herhalde.
Hiç olmadı bu ya.
Şapella koyarım. Kaç. Kaç.
Ne yapıyor? Oha bunlar kalabalık. Üç kişi birini çektim, dördüncü de alacağım. Çatı yaparsa beni çok pis öldürür ha.
Almanyalı adam bak. Yürü git.
Çatıdan ineyim o yüzden.
Vururum. Ya Almanyalı adam bak. Almanyalı.
One bir dakika kardeş yeterli.
Evet arkadaşlar ben e, Alman Aa, Gojosa.
Birebir verecekler de.
Arkadaşlar şimdi speedrun yapacağım.
Gördüm birini.
Başlıyoruz. Evet ilkten düşersem Allah belamı versin.
Çok güzel bastım da saldırması var abi. Her türlü harbiden çok süresi var ya. Bozuyor ortamı havayı.
Bana. A.
Ne yaptı o ya? Onu bir kez daha bayarsam ama belki çözerim.
Bunu görmediniz. Bunu görmediniz.
Hadi be oğlum. Mermim de azalıyor. Çözmek istiyorum burayı.
Heh.
Aha, başka biri geldi.
Heh. Hi. Tamam.
Saitama.
<clears throat> Oskoboski'ye
Bir shot beş attım da.
şapella koydum arkadaşlar. Oskoboski adamın ismini.
Oğlum ne yapıyor? Oğlum ya.
Aa, düştüm ya.
Ay lol. Gece gidiyor herhalde. Nasıl yapacak ki?
Allah'ım. Abo beyler so
Bir şey yapıyorlar. Bir dakika.
şey yok geldi.
Bunlar alanı geçmeye çalışıyor herhalde.
Bam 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 bam.
Bu tarafa doğru bir ilerledi ha. Eminim.
Oskoboski tipine.
Ne diyeyim, ben de salayım ya şu anlık.
Oskoboski'ye vuracağım bu arada arkadaşlar.
Allah yok. Arkadaşlar. Bu kadar kalabalık alanda Titan oynayacağım da.
Denemek istemiyorum şu anlık onu.
Titan yaramaz.
Oskoboski nerede?
Geliyorlar ha, bana doğru geliyor.
Oskoboski'ye koymak istiyorum.
Da hareket etmeyeceğim.
Lan lan!
İnşallah. Ne yaptığımı biliyorum ben.
Oo! Kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor.
Arabayla kaçacak gibi yapacağım. Buraya çıkalım Yat.
Geri zekalı. Teşekkürler orada durduğun için.
İyi güzel.
Bay bay.
Ama ne oluyor kardeşim?
La adamı geçirttim yanlışlıkla.
Bug'a girdi orada.
Geç.
Üzerimize doğru geldi oradan biri. Aa, bir Titan oldu ama bak o adaletsiz kanka. Titan'ı bırak.
Bom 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 bom. Şapella. Hmm. Ananı geliyor. Geliyor. Gelme gelme. Abi geldiler abi. Şapella. <laughs> Oğlum çok iyi lan bu arada. Hop. Geri zekalı ya bu çok kız. Hadi ya Osko. Aha Oskoboski geliyor. Vallahi Oskobo. Gelmiyor adam, Allah belanı versin. Gelemiyor geri zekalı. Hepsi burada adamın. Bırt. Oskoboski gelin bakalım. Hani gelme. Gelme. Tipine vururum.
Bir dakika.
Gelme. Ah be düştüm.
Tamam. Bekle bana. O Titan'ı. E, çok iyi haber.
Oskoboski miydi o?
Mermi koyalım şu an.
Oskoboski.
Nasıl çözeceğim burayı ya?
Aa.
Titan'ın bana saldırınca işte zor ya.
Geliyor geliyor vallahi geliyor, arkadan geliyor.
Geliyor valla. Bekle, ben bunu salıp diğerine oynayacağım arkadaşlar.
Geliyor. Aha bom bom let. Bom bom let.
O ne oğlum, eşraf gitti ama.
Şapella koydum.
Yedi. Yiyor.
Sonunda.
Bayıl artık.
Kardeşim sik.
Hayır.
Kardeşim. Geç. Oskoboski. Oy düşürdüm adamı bir de.
Tamam.
Gel. Tırtışık mırtışık.
Oldu oldu oldu.
Bro is Deutschland. Di di ri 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 ri. Ana bana geliyor. Gelme. Gelme işte. Şapella koyarım.
Oğlum ne, ne biçim bir fight döndü burada arkadaşlar.
Gelme.
Girmem lazım bir şekilde de. Şunlardan bir kit basayım hemen. Ver aga ver. Neyin varsa ver. Şu basınçlı gaz tüplerinin, bunları istemiyorum kardeş.
Gelme gelme gelme. Aa geri zekalı vuramadı. Mal.
Gayet iyi. Ya pompalıda mermi kalmadı ya. beş mermi ne abi?
Hua!
Biri geldi lan.
Şapella koydum.
Bottur herhalde değil mi?
Hoppa.
Ne alaka oğlum burada biri?
Bom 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 bom.
Şuradayım.
Ama harbi yeter.
Öldü. Alanı öldü arkadaşlar.
Bro Allah'ın belası mısın?
Kafayı yiyeceğim.
Yürü git ya.
Neyse ya, pompalı mermisini illaki evlerden falan buluruz bence.
Git. Lan aradan düşülüyor muydu?
Şöyle titan oldum. Titandayken can basamıyoruz. İyi. Şimdi bir şekilde artık alana girmek lazım.
Şempanzini banini.
Bu Titan'ı herhalde kullanamayacağım diye düşünüyorum.
Tung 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 sahur. Ananı. Geliyor gelme.
Burada şöyle bir atlayış yapmam lazım.
Allah'ın belası.
Kırmızı olan yerlere atlayabiliyoruz herhalde sadece.
Şapella koyarım.
Okey ben.
Aa, geliyor.
Yok.
Geliyor kaç.
Hemen gireceğim ya.
Bombom çek gelme.
Aa, şu ayaz ateşi ben bulmamış mıydım?
Geri zekalısın. Vallahi geri zekalısın.
Bunları eski çanta bulmuş genelde. Canavarları vardı.
Bom bom chat.
Ben evlerden bir gireceğim alana ya.
Bye bye.
Çünkü bu alan kapanır, ben de kullanamayacağım.
Ay bye ay.
Saldırı titanı normal titandan bayağı fazla dayanıyor ya anladığım kadarıyla.
Ha şimdi miming yapabilir miyim burada?
Can olarak değil de şey olarak.
Ay boy ay boy. Şerefsiz ben ne yaptım lan sana?
Yani.
Ha? İşte gidelim. Bom bom chat.
Şimdi bu evler iyi gibi ha arkadaşlar. Ne bir aa karakol mu orası? Karakol dolu. Orayı gördüm. Karakol bulmak istemiyorum. Hızlı bir kit dönelim.
Bunu bunu görmedim.
Pompalı mermisi
Tamam mı? Abo beyler kaçın. Git geldi. Git git. Gö göt giti bilmeyen. Lan lan oha oha yavaş lan yavaş.
Yeter bizi. Fazla
Allah'ın belası ya.
kadar bile güzel oldu. Şu çatıya çıkayım ben.
Tipine vurdukumun ya.
Bir şey değil mi şu an?
Gidemiyorum. Ay şimdi görüyor musun? Abo.
Ona başka biri sıkıyordu ha. Canın on saniye kaldı.
Şempanzini bananini tipine vurdum.
Tamam tamam bitti lan. Sandıkları gibi geliyor.
Dayı altına sıçmış. Altına sıçmış gibi gelme bence.
On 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 saniye zaten.
Şempanzini bananini.
Oy oy. Aa bunlar onlar.
Amına kodu.
otuz saniye içinde bitiyor.
Bom bom chat.
Son bir rush arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Ben bilerek yaptım bu arada.
Şöyle bir hızlıca gidelim.
Gum.
Oha nereye gitti?
Gum. Gum.
Dur baygınla uğraşma. Baygınla uğraşma Enes. Alanın kapanmasına on saniye var. Adam burada.
Gum. Gum. Gum.
Ben baydım. Boz artık şunu.
Gum.
Kill benim, kill benim.
Gum.
Çok iyi.
Gum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee,
Golem alan mı? Aa, orası alan dışı arkadaşlar.
e, şey bir şey yapıp geldim.
Şu altı.
Ayarlamalar.
Bunlarda şey de yok herhalde. Panca da yok.
Ayarlama yapıp geldim.
Diğer adamı görmüyorum ya. O biraz işimi bozuyor.
Ee,
Sonradan vurur muyum?
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, ben on on bir on iki yaşında olduğum için yaş sınırı var YouTube'da.
Altı kişi tik. Tepede diğer adam yok. Nereye gittiğini görmedim.
Allah belanızı versin.
Tamam bu baygın.
Evet. Hop.
Orayı aldık aga.
Jet. Jet. Ee, sadece on beş dakika şey yapabiliyorum.
Baygın nerede bu ya?
Yani yay, benden yayın beklemeyin. Olmaz. Çıkmaz yayın.
Burayı sanki koşmuş olabilir mi? Hiç görmedim arkadaşlar.
Of. Şapella koydum.
Ama nereye
Biri gelsin, biri biri. Allah senin belanı versin. Al.
gitti?
Amına. Gelmeyin lan. Şapella koyarım ha size.
Hayır canım. Aa öldü lan alan öldü.
Geri zekalı.
Diğerleri öldü zaten.
Geri zekalı, geri zekalı.
Direkt şuraya bir vurayım. Duydum. Çık şuraya. Çıkar mısın kardeş? Çıkmıyor ya. Kafayı yemedik. Altta mı peki? Bence altta. Şu bomba bence bu olayı bitirir arkadaşlar.
Hık.
Nasıl ya? Üste misin lan?
Hık.
Bir de şu... Aa üstteymiş. Tamam. Sorun değil. Bom.
Lan lan zaman boşa gidiyor.
Güzel kaçıyor bombalardan. O da bomba atıyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.